Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere MAP sensör arızası nasıl anlaşılır ve bu sensör nasıl temizlenir onu göstereceğim. Bu sensör problemli olunca tabloda arıza ışığı yanacaktır ve arızanın ne olduğunu anlamak için OBD2 cihazıyla arızayı okumanız gerek. Resimde de gördüğünüz gibi oluşan hatanın numarası P0106 MAP sensörü arızası diye yazıyor. Bu hata yaklaşık olarak 4-5 ayda bir ortaya çıkıyordu ve her defasında kodları sildikten sonra bir sorun kalmıyordu. Ancak 4-5 ay sonra yine ortaya çıkıyor ve bu da demektir ki sensörümüz çalışıyor ancak kirli olduğu için daima doğru ölçmüyor ve bu yüzden de sorun çıkarmaması için sık sık temizlemeniz gerek. Bu sensör emme manifoldundaki hava basıncını ölçer ve yapılan ölçümlere göre bilgisayar yakıt miktarını ayarlar ve bu sensör arızalı olduğunda arabanız rölantisi bozuk olabilir ve gaza bastığınızda aracınızdan hiçbir tepki almayacaksınız. Temizlemek için balata spreyi kullanabilirsiniz. Benim elimde ona benzer makine parçalarını temizlemek için sprey var. Sensörü bulmak için emme manifoldunun etrafına bakmalısınız. İlk önce kablosunu çıkarıp cıvatayı söküyoruz. Dikkatli bir şekilde çıkardıktan sonra sensörün olduğu tarafa iyice spreyle sıkıyoruz ve şu gördüğünüz numara 0261 ile başlayan sensörün artikel numarasıdır. Bu numaradan internetten sipariş verebilirsiniz. Sensörü temizleyip yerine monte ettikten sonra hata yine çıkıyorsa demektir ki sensör bozuk ve yenisini almanız gerek. Monte etmeden önce etrafındaki contaya biraz gres yağı sürdüm, iyice yerine otursun diye. Her şeyi söktüğümüz gibi geri yerine topluyoruz.
Bu videodan da bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.